Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kanalımın ikinci yılını kutluyoruz. Sizce ne yapacaktık? on ikinci yılını mı kutlayacaktık? Evet, yüzümü gösteremiyorum yani. Yani yüzümü göstermek istemiyorum demek. Belki yüzüme çirkin bir maske yaptım. Evet. Sizin şeyinizi, bana kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim yani. Benim buraya kadar video çekmeme sebep olan kişiler sizsiniz. Yok, ben, ben kendim iste, ben kendim de istedim yani, siz siz de sebepsiniz. Siz, sizin, sizin de emeği, siz de benim videolarımı izleyerek bana, bana şey verdiniz. İstek verdiniz, daha çok video çekme isteği verdiniz. Yani ne diyeyim? Fazla bir şey diyemiyorum. Ne diyemiyorum. Bu yüzden şu, bugün kanalımın ikinci yılını kutlayacağız. Peki nasıl mı kutlayacağız? Yani maske olacak yine yüzümde. Fakat kutluyoruz. İşte kanalımın ikinci yılı kutlu olsun. Kutlu olsun. Size çok teşekkür ederim. Yani ben, benim kanalımı buraya kadar iz-, eğer bu videoyu da şu anda izliyorsanız yani size çok teşekkür ederim. Ama like atmayı unutmayın. <laughs> Her videoda söylediğim gibi like atmayı unutmayın değil mi? <laughs> E, tabii like atmayı tabii ki de unutmayın ya. Like atmak unutulur mu hiç? Şaka şaka. Şaka yapıyorum. Yapıyorum. O bana bağlı bir şey değil. Neyse. Kanalımı buraya kadar getirdiğiniz için, videolarımı izlediğiniz için, yani at, at, video atsam bile boş bırakmadığınız için o videoyu. Yani ne diyebilirim yani, şu anda bu böyle video çekiyorum. Hiçbir yeri göstermiyorum, sadece böyle. Azıcık uzaklaşayım isterseniz. Yine yüzümü göremeyeceksiniz. Gözlerimi de göremezsiniz açıkçası, değil mi? Göremiyorsunuz tabii ki. Yani görmeniz için yüzümü açmam gerekiyor. Şuradan azıcık açayım mı? Spoiler falan vereyim mi böyle? Eee spoiler. <laughs> Şu anda sizi görmeyin. Tamam. Tamam tamam. İşte bu kadar. Yani böyle böyleydi. Bu kadardı bu video. Dedim teşekkür ederim hepinize. Benim videolarımı izlediğiniz için. Arkada ne var lan? Tabii içeriden gelen sesleri boş verin. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani izlediğiniz buraya kadar benim kanalımı buraya kadar izlediğiniz ve kanalımın bugün ikinci yılı. Yani sizin, size çok teşekkür ederim. Yani buraya kadar gelmemde siz bana yardımcı oldunuz. Yani normalde ben bir tane video atıp bırakacaktım. Yani bir, bir beş tane video atıp bırakacaktım. Yani her bir beş tane video izlesin herkes diye. Ama siz izleyerek Ananas Craft video part bir izleyin kesinlikle, nefis.
Ya izlemezseniz ayıp olur. İzleyin lütfen. yüz görüntülemeye ulaşalım onda. yüz görüntülemeye ulaşalım. Ananas Craft bir part bir videosuna videosunu yüz görüntülemeye özel özel videosunu çekeceğim. Gözlerimi niye böyle dediğimi sorarsanız maske, maske yaparken varken görebilmek için. Yok, ben videoyu nasıl durduracağım zaten. Video video kısa sürecek, sürmeyecek. beş yani uzun, birazcık daha uzun sürecek bir video bu. Evet, yani burada daha çok size olan sevgimden, sevgimden bahsediyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani kanalıma abone olun. Kesinlikle yine bu videoyu izliyorsanız abone olun. Yani bu videoyu da bir de gece on birde atmam. Çok mantıklı değil mi? Gece on birde atıyorum. Harbi gece, harbi, dur bekle bakayım şuradan saate. Siz görmeyin tabii yüzümü. Gece on birde atıyor, atmam, atmam bu videoyu bir de. Çok şaşırtıcı değil mi? Yani bu videoya başlık bula-, bulama-, bulamayabilirim bir süre. Kanalımızın ikinci yılı kutlu olsun. Benim, hepimizin kanalıdır bu bana göre yani. Siz de yardımcı oldunuz çünkü bana izleyerek videolarımı, tabii like atmadınız ki, abone olarak işte. Abone olarak videolarımı izleyerek bana yardımcı oldunuz. Yani şimdi bir şey hakkında konuşacağız. Yani son iki dakikamız hakkında yorumlara yazabilir misiniz? En sevdiğiniz, en sevdiğiniz benim, benim videolarım arasından en sevdiğiniz video hangisi? Burada reklam yapmayalım. Dur kapat kapat, reklam yapıyorsun. Kapat kapat, reklam yaptık, tamam tamam. Ya daha çok reklam olmasın. Elimi boş verin. Şimdi size bir soru. Ben şaka şaka. Ciddiyim. Ha, videolarım arasından hangi videoyu daha çok sevdiniz onu söyleyeyim. U, gö-, gözüküyordum ha. Gözüktü mü? Videolarım arasında hangisini daha çok sevdiğini söyleyin. Yani videolarım arasından hepsini, hepsinden bahsediyorum bu arada. Tek bir tanesinden değil. Hepsi. Bütün videolarım arasından. Arasından hepsi. Bütün videolarım arasından videolarım arasından hepsi, hepsi. Bütün videolarım arasında hangi videomu daha çok sevdiniz? İlk üç video hariç merhaba videom, ilk oyun merhaba videosu, ilk oyun videosu ve aynı zamanda ilk oyunu, yani ilk ilk oyun videom video, o, videosu. Bir de kedimi tanıtıyor, ked-, kedim ve kedimin tanıtımı video, videosu hariç geriye kalan video videoları bir değerlendirmeye alacağız şu anda. Yani hangisini seviyorsunuz? Ananas Craft mı? Sonradan yolladım, Roblox videolarımı, Ark videolarımı. Bilmiyorum, Jurassic World gelme, gelmedim. Ama bir, düşünüyorum Jurassic World'da da başlamayı. Yani ocağın sonları gibi. Oca Ay, şaka şaka. Ocağın sonları gibi değil. Ne zaman biliyor musunuz? Bu kadar yani. Hadi görüşürüz. Bye bye. Kendinize iyi bakın. Kanalım, kanalımın ikinci